Hey YouTube, merhaba arkadaşlar. Ben Gürkan Gaming'den selamlar. Bugün sizlerle Ferrari serisini tanıtacağım. Bugün Ferrari serisini tanıtacağım. Bu araba çok iyi bir araba yani söyleyebilirim. Zenginseniz bu arabadan olabilir. Bu araba çok iyi. Bak şöyle yaptığınızda gerçek araba sesi çıkartıyor. Buna binmek için havuçlu olta, şuradan arabanızı alın. Ondan sonra havuçlu oltayı da şuradan buradan alabilirsiniz. Bunu ben alttan linkini vereceğim. Oradan alabilirsiniz. Arabayı çalıştırmak için çok güzel bir araba arkadaşlar. Gösterebilirim. Bunu benim arkadaşım da çekti. Yusuf Gaming. Ondan da abone olmayı unutmayın. Bu arabayı çalıştırmak için mesela right deyip yapıyoruz ve kendisi çalışıyor. Ben hemen bir arka düzeni alayım. Evet arkadaşlar, arkadan görünüşü aldım. Şimdi arabamıza binelim. Bak gördüğünüz gibi çok hızlı gidiyor. Tekerler oynamış çünkü Minecraft'ta oynama diye bir şey yok. Çok güzel bir araba. Oradan ayrılmayalım. Bu arabanın özelliklerinden biri de böyle hızlı giderken durması için elimizdeki bırakacağız. Şöyle yaptığımızda anında duruyordur. Kart aldığımızda da hemen gidiyordu. Bunu yapmak için de ben şu uygulamayı kullanıyorum. Şarj Hiver diye bir uygulama var. Onu kullanıyorum. Google'dan girdiğimiz zaman yazabilirsiniz. Şuradan mesela Lamborghini modu Minecraft P 1.2.0 Buna yazdık mı? Ondan sonra istediğimiz türden çıkıyor. Bakın burada var. Onu yaptıktan sonra oradan geldikten sonra işaretliyorsunuz. Gelir. Mesela benimki burada. Pardon. Bak burada benimkiler. Lassie Match Pack. Oradan alabilirsiniz. Linkini de vereceğim. Arkadaşlar çok iyi bir şey. Bundan sonra belki bir tane daha böyle araba modu çekebilirim. Merak etmeyin.
Bundan sonra bana abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin için çok değer veriyorum. Sizin için her şeyi yapacağım. Ne derseniz yapacağım. Siz bana ne olsa da gönderin. Yani abone olup ve beğenin. Arabamızı şöyle biraz tur atalım ve sonra da oyundan ayrılalım. Bu araba eskidi ya. Ben şöyle bir sıfır araba alayım. Ne de olsa çok zenginim demeyeceksiniz. İstab etmeyecektiniz. Bak bunu aldığımızda şu domuzlar da geliyor. Gider misin domuz? Gidersiniz değil mi domuz? Video çekiyorum, gider misin? Bak arabayı ne yapıyor ya? Döveceğim ya. Arkadaşlar şöyle bir tur atalım ya. Oh. Zenginim ben ne de olsa. Şöyle bir de önünden bakayım. Altını neyim kontrol edeyim. Şurada bak. Buraya görüyor musunuz? Ben çok zenginim. Arabaların içinden geçebiliyor. Çok güzel bir mod. Çok güzel, çok güzel, çok güzel bir mod. Bunu yapmak için daha yeni göstermiştim. Herkes çekiyor. Her YouTuber çekiyor. Ben de çekmek istedim ve çektim. Görüşmek üzere. Benden başka bir şey istedikleriniz zaman yazın bana. Ben onlara elimden gelenini yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Hadi görüşürüz. YouTube kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.